Tarihi bir Süleymaniye konağıyla karşı karşıyayız. Süleymaniye konakları işte böyle olurdu. Her tarafı hakim, cihannuması olan, tepeden de bakın cihannuma tam yukarıda, cihannuması olan ve manzarayı seyreden, sokakta kimlerin gelip kimlerin gelmediğini ölçen cihannümalarıyla Süleymaniye konakları tam olarak böyle olurdu. Takvimler bin dokuz yüz yetmiş dördü göstermekte, tam elli bir sene önce. Nasıl bir görüntü ama? Siyah beyaz olma özelliğinin dışında yapı biraz harap olmuş, yapı eskimiş, yapı köhneleşmiş. Demek ki bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonraki süreçte çok ciddi bir restorasyon görmüş olsa gerek ki bugün karşımızda böyle hala dipdiri, sanki daha dün yapılmış gibi duran bir konak. Önünde şurada bir araç. Süleymaniye Camii'nin tam karşısında bulunan Süleymaniye medreselerini gören yola doğru giren ya da çıkan bir arabada tam olarak şu an karşımızda bulunmaktadır. Araba bugün hala eski model de olsa kullanılmakta. O yüzden arabanın markasını söyleyemiyorum. Kusura bakmayın ama arkadaki bina bugün bir vakıf. Yani faal olarak iş yapan, hizmet gören bir vakıfın genel merkezi olarak görülmektedir. bin dokuz yüz yetmiş dört iki bin yirmi beş, aradan geçen elli bir yıl, iki ayrı fotoğraf, iki ayrı tarih, iki ayrı fotoğrafçı. Bugünkü Halil abi, onu bilmiyorum. Şu an karşınızda. altmış beş altmış altı sene nasıl bir rakam? O kadar eskiye gidelim mi? Takvimler bin dokuz yüz elli sekizi göstersin. Ve Süleymaniye'ye doğru çıkan yolda az evvel gösterdiğim konutun biraz sağına doğru kaydığımızda işte karşımızda bu kadar güzel bir manzara çıkıyor. Bu manzarada Süleymaniye Camii'nin iki minaresi, iki tane medrese ve caminin ta kendisi görülmekte. Muhteşem yıllar olsa gerek bin dokuz yüz elliler. bin dokuz yüz elli sekiz muhteşem değil. bin dokuz yüz elli ile elli yedi arası muhteşem. Zira elli yediden sonra ülke karışıyor. elli yediden sonra provokasyonlar devreye giriyor. elli yediden sonra provokatörler Türkiye'nin e, kötüye gitmesini isteyen provokatörler Türkiye'nin darbeye doğru olan sürecini hızlandırıyor. Şurada bir araç var. Ben tam olarak aracın oraya gideyim.
Konağın kapısı. Araç şurada. Aracın önünde, araç buradaysa aracın önünde çocuklar var. Bir kısmı oraya bakıyor, bir kısmı buralarda çocuklar var. Şurada motosikletin olduğu yerde o askılı ellili yılların moda kıyafetli beyaz gömlekli çocuğu tek başına buradan şöyle yaparken görülüyor. Beyaz gömlek, pantolon askısı çok zarif, ellili yılların modası. Araç şurada, çocuklar burada, tek başına buradan bu tarafa doğru giden bir kişi. Nereye gidiyor Allahu alem. Buraya doğru gidiyorsa Vezneciler. Buraya doğru gidiyorsa Beyazıt. Arkamda Süleymaniye. Nasıl ama altmış beş yıl önceki, altmış beş altmış altı yıl önceki hadiseyi canlandırdığımızda ortaya e, neler çıkıyor? Benim babam kırk sekiz doğumlu, elli sekiz yılında on yaşında. Yani, yani benim babamın akranları burada arabanın önünde duruyorlar. Babam da elli sekizde tam olarak işte şu an gördüğünüz çocuklar kadardı. Buradaki çocuk, o beyaz gömlekli pantolon askısı olan çocuk on üç on dörtlerinde. Yani bin dokuz yüz kırk beş doğumlu olsa gerek, tam olarak burada ve böyle yürüyor. İnanılmaz, çok güzel. İnsanın babasının çocukluğuna şahitlik yapması demek değil mi bu? Yani biz bir zaman makinesine binsek bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu çocukların onlu yaşlardaki hallerini merak ediyor olsak sanırım bizi makina bu kadar eskiye götürür. İşte şurada bir araba der, işte şurada da senin baban der. Aslında biz şu an kendi babalarımızın çocukluğunu görüyoruz. Bu konağın gölgesinde, bu Süleymaniye Camii'ni arkamıza aldığımızda gördüğümüz o muhteşem manzarada. Efendim bin dokuz yüz elli sekiz konağıyla, Süleymaniye'ye çıkan caddeleriyle, lüks arabasıyla, önündeki üç dört çocuğuyla, şuradaki beyaz pantolon askısı olan beyaz gömlekli çocuğuyla bin dokuz yüz elli sekiz. Takvimler iki bin yirmi beşi gösterdiğinde böyle, bugün böyle aradan geçen altmış beş yıllık zaman dilimi. İki fotoğraf şu an karşınızda.
Saba ve Jollier kardeşler var. Abdülhamit Han döneminde Avrupa turnesi yaparken İstanbul'a da geldiler, uzun süre kaldılar. Sonra ne hikmettir bilinmez İstanbul'a sanırım aşık oldular. İstanbul'u çok sevdiler. İstanbul'dan gitmek istemediler ve burada Beyoğlu'nda bir yazıhane, bir dükkan, bir fotoğrafçı dükkanı açtılar. Saba ve Jollier'ler. Alırlardı ellerine fotoğraf makinesini, tripodu, tıpkı Halil abi gibi aynı açıdan ve aynı görüntü. Yani bin sekiz yüz seksen üçte ben burada olsam yine bir tripod, şu an gördüğümü söylüyorum size, yine bir tripod, yine bir kamera ve yine kameranın deklanşörüne odaklanmış bir kameraman. Onun adı Jolier, bunun adı Halil. Tek fark bu. yüz kırk iki yıl ara geçti ama hala aynı manzara burada görülmekte. Efendim, Ayşe Kadın Hamamı sokağına doğru giden arayı o fotoğrafta da bu fotoğrafta da yüz kırk iki yıl geçmesine rağmen her iki fotoğrafta da görüyoruz. Bunun yanında benim solumda ve sağımda, sizin de solunuzda ve sağınızda iki adet medrese bulunmakta. Az evvel bu medreselerin arasından geçerek geldim. Hatta programın açılışı da orada yapıldı. Hatırlarsınız. Sahn-ı Seman medreselerinden daha kıdemli, Fatih'teki Sahn-ı Seman medreselerinden daha kıdemli olan bu medreseler Osmanlı okullar sisteminde doktora eğitim düzeyini göstermekteydi. Yani Fatih'teki Sahn-ı Seman medreseleri yüksek lisans master, arkamdaki Süleymaniye medreseleri doktora eğitimi veriyordu. Burada eğitim gören öğrencilerden biri Ahmet Cevdet Paşa'dır. Ahmet Cevdet Paşa bu okuldan mezun olduktan sonra bir dönem sarayda şehzadegan hocalığı yapmış. Sonra bu okula geri gelmiş. Burada hocalık yapmış. Ardından Osmanlı hukuk tertibatını düzenleyen ve değiştiren Yargıtay ve Danıştay gibi, Anayasa Mahkemesi gibi üst kurumların Osmanlı zamanındaki karşılığı neyse o kurumlarda başkanlık, başsavcılık, başhakimlik yapmış. Bugünkü terminolojiye göre konuşuyorum. Mecelle-i Ahkam-ı Şerif kitabının, Osmanlı'nın ilk medeni kanunu olan Mecelle-i Ahkam-ı Şerif kitabının da yazarıdır. Aynı zamanda Ahmet Cevdet Paşa, o da bu okuldan mezundur. O da bu okulda öğretmenlik yapmıştır. Haydi gelin fotoğrafa geçelim.
Takvimler bin sekiz yüz seksen üçü göstermekte. Yani günümüzden yüz kırk iki sene önce. Medresenin altında dükkanlar var. Sanki bin sekiz yüz seksen üç fotoğrafı daha net ve daha güzel gösteriyor bugüne göre. Ve o dükkanların içinde esnaf çalışıyor. Neden bu kadar fazla dükkan var? Cevap, dükkanların gelirleri. Her medrese ve sıbyan mektebini anlattığımda bunu da anlatıyorum sürekli. Bu dükkanların karşılığı buradan alınan kiraların yukarıdaki öğrencilere ve öğretmenlere maaş olarak aktarılmasıdır. Buralarda dükkanlar bulunmakta. bin sekiz yüz seksen üçte o dükkanların önlerinde de seyyar satıcılar böyle duruyorlar. Hatta durun ben durayım. O seyyarlardan birinin durduğu yere durayım. Tam olarak burası işte. Açmış tezgahını duruyor. Orada da var. Orada da var, orada da var. Açmış tezgahlarını duruyorlar. Böyle yüz kırk iki sene geçti. Bu fotoğrafın üzerinden yüz kırk iki sene geçti. Fakat değişen hiçbir şey yok. Sadece şu değişti. Önündeki esnaf yine o günkü gibi seccade satıyor. Yine o günkü gibi tesbih satıyor. Yine o günkü gibi terlik ayakkabı satıyor. Fakat Süleymaniye medreselerinin altındaki dükkanlarda o günkü gibi iş yapılmıyor. Bugün artık klasik, tıpkı bizim programımızın Beyaz T V klasiği olduğu gibi o gün de klasik bir kuru fasulyeciler var. Her tarafta tarihi Süleymaniye kuru fasulyecileri bulunmaktadır. Burası Süleymaniye Külliyesi'nin dış bahçesidir. Bir de iç bahçesi var, iç avlusu var. yetmiş bin metrekarelik bir arazi üzerine on beş yapıdan oluşan devasa bir külliye. Yapan Mimar Sinan, yaptıran Kanuni Sultan Süleyman. Yapılış tarihi bin beş yüz elli bin beş yüz elli yedi. Kısmet olursa size bir programda Süleymaniye Camii'nin içine girip size caminin içinden anlatmak, camideki özellikleri tek tek göstermek istiyorum. Allah bize o imkanı ve o ruhsatı versin. Biz size o Süleymaniye Camii'ni anlatalım. Efendim bin sekiz yüz seksen üç görüntü fotoğrafta gördüğünüz gibi. iki bin yirmi beş görüntü arkamda gördüğünüz gibi. yüz kırk iki yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğraf şu an karşınızda.
Nasıl geçti ama? Nasıl geçti koskoca dakikalar? Maharet mekanda, maharet İstanbul'da. Ne demiş Lale Devri'nin büyük şairi Nedim? Bu şehir İstanbul ki bi misli bahadır, yekpare sengine acem mülkü fedadır. Çok doğru söylemiş. İstanbul anlatmakla, İstanbul gezmekle, İstanbul yürümekle bitmeyen bir şehirdir. Tabii konuşmak kolay değil mi benim için? Arkama almışım dev gibi yedi yılda yapılan yedi yüz bin metrekarelik kocaman bir alanı. yedi yüz bin metrekarelik alanın içindeki yetmiş bin metrekarelik külliye de bunun cabası. Konuşmak kolay. Hakikaten burada herkes konuşur. Konuşanda değil, konuşturanda maharet var. Size bir gün söz, size bir gün Süleymaniye Külliyesi'nin on beş eserini tek tek göstereceğim. Dokunacağım ve diyeceğim ki bu şudur, bu budur, bu da budur. Tek tek hepsini anlatacağım. Ama bugünlük, bu haftalık bize müsaade. Allah fırsat ve ruhsat verirse haftaya bambaşka yerlerde, bambaşka konularla karşınızda olmak istiyoruz. Allah bize fırsat versin, ruhsat versin ve lütfen siz de bizi seyredin. Nerede kalıyoruz? Beyaz T V'de Geçmişe Yürüyen Adam programında. Allah'a emanet olun.